Dersim meselesi. Başlı başına bir ders. Siyasal ve tarihsel bir ders. iki bin onda e, açılım konuşulurken C H P milletvekili Sayın Öymen meclisten o talihsiz konuşmayı yaptı. Ve bu bahis açıldı. On, yani yeniden açıldı. Elbette açıktı. Entelektüeller bu işin yarasını, acısını yaşayanlar konuşmaktaydı ama e, ülke gündemine geldi. O günden beri, evet, çok, e, o günden beri bu aslında Cumhuriyet Halk Partisi için bir fırsat aynı zamanda.
on Kasım'da yapmış Onur Öymen bu konuşmayı. Tam da sembolikte bir gün aslında.
Yani bu konu üzerinden, çünkü nedir muhalefet? Öyle bir muhalefet yapacaksın ki iktidarın çıtayı iktidarın üzerine koyacaksın. İktidarın ezberi bozulacak ya da pozisyonu bozulacak. Şimdi iki yıldır e, açık olan bu e, bahis bahisse C H P gerekeni yapmadı. E, Başbakan da bu konularda usta. Buradan büyük bir e, hem siyaset yaptı hem de Türkiye adına büyük bir adım attı. Bir özür diledi. Bu özür yani net, başı sonu bir vaka ile ilgili ilk kez bu denli, bu, bu çapta bir özürle karşı karşıyayız.
Ve bu özür, affedersiniz hemen araya girip söyleyeyim, bütün dünya basınında e, ön plana çıkan da e, Türkiye'de ilk defa bir devlet, e, hükümet yetkilisinin özürü olarak geçti yani.
Ve